Dostlar hepinize merhaba. Bugünkü video konseptimizde Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ne iş yapar? Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı arz fiyatı ne zaman halka arz olacak? Katılım endeksine uygun mu? Halka arz dağıtım metodu kimin şirketi? Bununla ilgili bir video yapacağız. Dilerseniz videoya geçelim. İyi seyirler diliyorum. Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın talep toplama tarihleri belli oldu. 18, 19 ve 20'si, yani 18, 19, 20 Ekim talep toplama tarihi. Fiyatı videonun devamında kaç kişi katılır, ne kadar talep etmeliyim, bunlarla ilgili videonun devamında izleyeceksiniz zaten. Şimdi Vera Konsept'in halka arz fiyatı ne kadar olacak diye soruyorsunuz. Şöyle ki Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesi 15 lira 78 TL'den halka arz olacak. Halka arzda kaç lot düşer, kaç başvuru yapmalıyız? Onunla ilgili de videonun devamında izleyeceksiniz zaten. Vera Konsept'in halka arz büyüklüğü 867.9 milyon TL olarak açıklandı. Bunu kap.com'dan taslak izahname bilgisinden ulaşabilirsiniz. SPK bültenden de bakabilirsiniz taslak izahnamesinde. Biz taslak izahnameden aldık verileri, öyle söyleyeyim. Vera GYO'nun halka açıklık oranı, Vera Konsept GYO'nun halka arz açıklık oranı %26.83'tür. Toplamda 55 milyon adet lot dağıtılacaktır. Ancak bireysele eşit dağıtımda <clears throat> %70 olarak açıklandı son güncellemeyle. O da ortalama 35-40 milyon lota tekabül ediyor. Şimdi bireysele eşit mi yoksa tamamı mı eşit olacak? Az önce zaten bunun bilgisini vermiştik ancak halka arzı bireysele eşit olacak. Bireysele eşit dağıtım %70 şeklinde açıklandı. Yani tamamen eşit değil, oransal değil, bireysel bir eşit olarak dağıtılacak. %70 oranında bir oranı mevcut. Bu da ortalama 35-40 milyon lota tekabül ediyor. Yani kısadan ise şöyle bir hesap yapacak olursak 40 milyon verse 4 milyon kişi katılsa kişi başı 10 tane düşer. Öyle söyleyeyim. Şimdi gelelim ki katılım endeksine uygun mu ya da uygun değil mi? Vera Konsept katılım endeksine uygundur arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla başvurabilirsiniz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Başvurmak isteyenler için söylüyorum. Katılım endeksini çok dikkat alan arkadaşlarımız var. Uygundur. Katılmak isteyen başvurabilir. Şimdi Vera Konsept'in finansal gücüne bakacak olursak şirketin dönem karı ve zararı 2020, 2021, 2022 ve 2023 ile 2000 yılı ilk 3 aylık hesap dönemleri itibariyle sırasıyla 923.177, 38.849.605 TL, 41.925.043 TL, 1.711.615 TL ve 2.599.855 TL diye açıklandı.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle ki Vera Konsept'te biz kaç lot talepte başvuracağız? 15 adet lot talebinde başvuracağız. Bilginiz olsun. Şöyle ki 2,5 milyon kişi katılırsa 16 lot, yani 252 tutar. 2,7 milyon kişi katılırsa 14 lot. 3 milyon kişi katılırsa 13 lot. 3 milyon 250 bin kişi katılırsa 12 lot. 3,5 milyon kişi katılırsa da 11 lot düşüyor. Yani biz son iki halka arzı ele alacak olursak ortalama 10 ya da 11 adet lot vereceğini düşünüyorum. Bunun fiyatı da 10 tane alırsanız 157 lira, 11 tane alırsanız 173 lira. Yani 3.750 bin kişi katılırsa 10 lot. Ancak şöyle de bir şey var. Tab Gıda